2 sene sonra gene aynı yerdeyiz.
Sonra bir infaz yazısı çıkmış geriye inmiş.
Bu sefer mor bir örtü.
Sonradan da koronadan da serbest kalmış.
Saçlar uzun, kısalacak birazdan.
Suçu işlemiştim.
Efsane bir şey yapacağız. Böyle normal bir şey yapacağız.
Süpersin ya.
Hayır. Şimdi bu son çıkan infazdan da faydalandım. Ondan
Samet Bey, bir taraftan da siz alır mısınız saçımı?
Efendim? Neyi?
Keser misiniz?
Yok ya.
İstemiyorum.
Ne diyorsun sen?
Evet, Samet Bey yine geldi.
Ya makası ben emekli ettim, emekli.
Emekli etmiş.
Şov mu yapacağım?
Emekli ettim makası.
Şov yapacağım diyor.
Şu uzun saçımı keser misin?
Aa, bunu kesmek istemiyorum, bu kalacak.
İbik gibi.
Heh.
Samet Bey, 2 sene önce biraz daha kiloluydunuz sanki. Biraz zayıflamışsınız.
Birazcık evet zayıfladım yani. 2 senede anca bu kadar zayıflayabildim. Bir iki sene sonra yine daha zayıf olacağım inşallah.
Bir şey diyeceğim.
İnşallah 2 sene sonra gene.
Ben hiç değişmemişim değil mi? Aynı Polat 2 sene önceki.
Evet.
Yani
Saçlarım birazcık daha kısa. Orada uzundu.
daha mı uzundu?
Evet.
Bir de biraz da sanki Ünal'ın hareketlerini yapıyor gibisin.
Tabii tabii.
Biraz yapıyorum ya. Şöyle yapıyorum.
Evet.
<laughs> Kaç çekiyorum. Bunu YouTube'da paylaşmayacaksın değil mi?
Paylaşacak ya.
Yani
O yüzden ben de bir taraftan keseyim o zaman.
<laughs>
Nerede benim makas ya?
gene ifşa edeceğim sizi.
Benim makas. Şu an devam ediyor mu?
Evet. Hareket de yapıyor ya. Artist işte bu ya. Tamam.
Şimdi burayı bozmasın abi.
Alıyor. Vallahi alıyor.
Samet, Samet oraya girme, girme, girme.
Gitti ya. Gitti. Gitti. Saç gitti.
<laughs>
Süper ya. Yemin ediyorum ben böyle hareket görmedim ya.
Şov yapar ya.
Tamam. Şimdi bu tarafa geç. Sen yandaki müşteriye bakar mısın? Müşteriler seni bekliyor. Dayanamıyor. Makas görünce dayanamıyor.
Ama makas tuşu da bir güzel değil mi?
Süper ya. Süper süper.
Normalden çok daha iyi değil mi?
Ben böyle bir şey görmedim.
Ha, gerçekten çok iyi.
Hareketlere bak. Yani bir tarağı tutuşu. Bir makası böyle 20 kere vuruyor sanki ya bir
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
saçı.
Şurada birazcık girmişsin ya. Oraya bir ara makası atsam mı?
At at işte.
Şuraya.
At at.
Anca sen düzeltebilirsin.
Nerede benim ara makasım? Şurada.
Ya adam Vidal Sassoon'dan geldi ya. Aa, gitti makaslar çöp, tamam. Sanki 20 liralık berber makası gibi kullanıyor. Ya mükemmel ya, ben böyle hareket yapan görmedim.
Evet, tutukumumuzu çıkartalım artık.
Evet. Teşekkürler Samet Bey. Sizi başka sene, 2 sene sonra tekrar görüşeceğiz sizle. Samet Bey. Samet Bey.
Çok iyi oldu ya. Değil mi?
Çok iyi oldu gerçekten.